Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuzu figürlü toka yapımını anlatacağım. Çıt çıt toka, şu şekilde kısaca hızlıca malzemelerimi ben sizlerle paylaşayım. beş santimlik çıt çıt toka kullandım. Siz bunu ördükçe sayılarını zaten sizlere de söyleyeceğim. altı santim, daha da küçük dört santim tokalarla da yapabilirsiniz. E, Nako pırlanta ile krem rengi, şöyle iki tonu var. Nako pırlantanın e, koyu olan krem rengi rengiyle ördüm. Yine siyah kullandım. Şöyle küçük boncuklar diktim. E, yanakları için yine iple e, şekil verdim. Siz bu boncukları yarım inci de kullanabilirsiniz. Küçük silikonla yapıştırabilirsiniz. Dikmek daha sağlam olduğu için ben böyle dikmeyi tercih ediyorum. Şu şekilde bir keçe yine aldım. Göz kararı kestim. Bunu düzelteceğiz tokamızı yaptığımızda takarken. Tığımda yine bir nokta altmış milim dört numara bir tığ ile öreceğim. Hemen hızlıca başlamak istiyorum. Çok kullanışlı, çok da e, cici bir toka. Zaten Instagram sayfamda paylaşmıştım daha önce de Reels olarak. E, yabancı bir e, sayfadan e, alıntı olarak fikir amaçlı e, yapımı uzun zamandır aklımda olan bir e, toka modeliydi. E, bugüne kısmetmiş. Hemen şöyle başlayalım. Krem rengi ipimle sizlere e, tokamızla şimdilik işimiz yok. Direkt üst kısmıyla örmeye başlayacağız. Tabanı, tabanından başlayarak. Ben e, bu beş santimlik toka için üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim arkadaşlar. Siz eğer altı santimlik toka yapacaksanız iki veya üç zincir fazla çekin ya da dört santimlik daha küçük yapacaksanız e, daha az zincirle e, çekerek başlayabilirsiniz. Yine aynı öyle teknik, yani matematiği yine bir iki zincir eksilterek başlayabilirsiniz. Hemen yanındakine iki sık iğne yaparak başladım. Sonuna kadar, son zincire kadar tek sık iğne ile devam ediyoruz.
Son sık iğneye geldik. Buranın içerisine üç sık iğne yapıyoruz. iki. Bu son sık iğneleri e, sıkı yapalım ki bu üç sık iğne batarken aynı e, babetlerde yaptığımız gibi e, çok e, bu ortadaki boşluk oyuk görünmesin diye bunu sıkı yapalım. Çünkü içerisine üç sık iğne tabanlarda da aynı yapıyorum ben. Sık iğne yaptığımız için burası açılmış oluyor. Gevşek yaparsak çok büyüyor o boşluk. Hemen yanındaki sık iğneye geçerek devam edeceğiz. üç sık iğnemizi yaptık. Yine aynı her bir sık iğneye birer tane yaparak karşılıklı sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Sonuncuya geldim. Burada bir, iki battım. Hemen başlarken, yani tam başındaki sıra başına ilk sık iğneyi yaptığım yere kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Dibine bir sık iğne, burayı burada başlarda sadece dibine bir sık iğne yaptım. Yanındakine iki sık iğne yaparak bu tarafta arttırmamı yaptım. Şimdi yine üç sık iğne yaptığımız yere kadar tek tek batıyoruz. Tek tek sık iğne yapıyoruz. Arttırma yapmıyoruz. Buraya geldim. bir, iki, üç, iki sık iğne. üç sağ ve solda, bir de tam tepedekine çift batacağız. üç arttırma yapmış olacağız bu sırada. Bir de şimdi soldakine. Şimdi yine dimdirek devam ediyoruz. Siz bunu kendi e, arttırmalarınızı fazla da yapabilirsiniz. El ayarınıza göre arkadaşlar.
Buraya geldim. Sondan bakın. bir, iki. iki bu tarafta yapmıştık. iki de bu tarafta yapmıştık. Başlarken zaten dibine batmıştım bir tane. Şimdi şu sondan bir tane daha dibine batıp burada birleştiriyorum. Yine bir zincir çektim. Bir sık iğne şimdi dibine bata, battım ilk başlarken. Şimdi solda buraya iki, buraya iki. Bu son sıramızda da iki tane sağda, iki tane de e, iki başlarken iki de bitirirken yine çift batacağız. dört çift batmış olacağız burada da. Buradaki e, battığımız yere kadar gelelim. Artırma yaptığımız yere tek batarak devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada dört tane yaptık. Burada da dört tane çift batacağım. Tam böyle bir, iki sağda, iki solda kalmak üzere iki, üç, bu da dört. Şimdi yine örmeye devam edelim. Tek tek. Burada da son dibini saymıyorum. Bir altta dibine bir tane batmıştım. Çünkü başlarken de bir tane arttırma yapmamıştım orada. Oralarda birer tane battım. Bir başlarken de bir. Şimdi burada dibini saymadan bu tarafta sağdan iki tane daha çift batıp hemen önce alt sıradaki bir zincir çektiğim yere sabitledim. Buraları e, başlarken yana gelmiş oluyor arkadaşlar. Bakın hemen direkt buradan şu kuzunun e, saç görüntüsünü arkadan, yani şu e, kuzu yünlerini e, oluşturan zincirlerle şimdi devam edeceğiz ipimizi kesmeden. Hemen bir, iki, üç, ben dört çektim.
Ee, benim ipim de ideal. Nako pırlanta, e, Alize Cotton Gold'da da örebilirsiniz. Farklı bu e, toka e, tüylenmeyen yani ip e, yapısına uygun iplerle de örebilirsiniz. İpinizin inceliğine, kalınlığına, Nako pırlanta da bazı renkler ince, çok ince oluyor. Bazı renkler e, biraz daha kalın oluyor. Bu renk de çok ince de değil, çok kalın da değil. Ben o yüzden dört zincir çektim. Başlarken şöyle kaydırmayla bir, iki, üç, dört. Şu başlarken ilk iki tanesini aynı yere sabitledim. bir, iki, üç, dört. Şu ön, şu ön dallarını alıyoruz arkadaşlar. Arka dalları kalıyor. Şimdi tek tek batacağım. üç, dört. Ön dallarından alıyoruz. bir, iki, üç, dört. Yani bunu resme de bakıp gayet e, rahatlıkla yapabileceğiniz, çözebileceğiniz bir model. Maksat sizlerle sayıları paylaşmak. Kendi el ayarıma uyumlu olan takipçilerim el ayarlarını bu sayılarla yapabilirsiniz. Bu üst tarafı yan şu tarafa gelene kadar karşılıklı her dört zincir çekip tek tek batıyoruz. Yani aynı yere çift batmıyoruz. Sadece şu başta battım ben. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarafa geldim. Ee, battım buraya, yani son battığım yere tekrar aynı yere baştaki gibi bir tane daha yapacağım. Aynı yere batıyorum. Bu şekilde karşılıklı ayarlayıp karşılıklı gelmesini sağlıyoruz. Şöyle burada bir zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Arkadan ipimizi gizleyelim. Evet, ipimi kesip gizledim. Ucuna da çakmak yardımıyla yaktım. Bu şekilde kuzumuzun alt tabanını, yani kafasını oluşturduk. Şimdi şöyle siyah küçük boncuklarla, dediğim gibi bende yarım da var. Onu da göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar.
Yani böyle çok fazla. Böyle yarım da var ama ben yarım inci diye aldım. Bu arada yani böyle iğne geçecek böyle liflerde kullandığım bir boşluk yok. İğneyle dikilecek. Silikon yardımıyla yapıştırabilirsiniz bu şekilde alıp. Ama ben bunu bu kuzu figürü için bu da güzel durur. Dediğim gibi tercih sizin ama ben dikmek istediğim için şöyle küçük kullandım. Ee, bu boyut da küçük değil, daha küçük yarım incilerle alabilirsiniz. Yarım inci dediğim bu şekilde e, kesik oluyor arkadaşlar ortadan. Bakın. E, ben şimdi şöyle şu boyutta hemen aldım inci kutumdan. Bunlar görünen bir kısmı arkadaşlar. Çok sık kullandığım renkler olduğu için e, çok aşırı yani böyle her köşede bir şey çıkar incilere. Yani her gittiğimde tuhafiyelere inanın hani herkesin belki zevki, keyfi, işte kıyafet, ne bileyim, ben de böyle e, örgü işlerimde kullanabileceğim böyle renklere hiç dayanamıyorum. Olsun olmasın e, alıyorum. Lazım olsa da olmasa da ama muhakkak eğer bu işi yapıyorsanız muhakkak da bir gün lazım olabiliyor. Hemen şöyle e, nereden başlamışım? Bir sık iğne, ikinci sık iğnenin dibinden şuradan takmışım ilk incimi. Buraya göz kararı taktım artık. Siz bunu şimdi e, videosunu çektiğim için tam geriye al, ileriye al, onu ayarlayamıyorum. Sakin kafayla daha böyle söküp tekrar tekrar takıp çıkarıyorum. Hemen aradan yine aynı buradan sayıyorum ben. Şöyle bir, ikincinin yanından yine buraya takıyorum boncuğumu. Bunun boyutu birazcık daha küçük oldu sanki. Bu iyiymiş.
Hemen yine aynı hizadan boncuğumu taktım. Bunu da arkadan sabitleyip iplerimizi e, sağlam bir şekilde, yani böyle görüntüsü önemli değil ama yani şöyle düğümler atıp sökülmemesi için iyi bir şekilde gizlememiz daha iyi olur. Burada ipimi kesiyorum. Bu ipimle de işlem bitti. Gözlerimizi yaptık. Şimdi ise şu siyah iple ben yaptım. Yanaklarına farklı renk, burnu e, kısmı daha net belli olsun diye ben siyah ip kullandım arkadaşlar. Önce yanaklarını yapalım. İpim takılıymış. O yüzden e, siyah ipimi takmadan yanaklarını hemen, yanakları zaten kolay. Şöyle alttan şu gözün tam içe doğru bakan kısmının altından bir ikinci sık iğnemi şuradan battım. Biraz tarafa geldi. Şimdi yine aynı yere hizalama, hizalayarak battım. Bunu da bu taraftan yanaklarımızı oluşturduk. Bu şekilde oluşturduk. Hemen arkadan yine ben böyle bir düğüm atmak için ince bir ince düğümümü atıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şu burun kısmımızda yine hemen şuradan ipimi taktım. Buradan yine bu şekilde attık. Yine e, <clears throat> özür dilerim arkadaşlar. Buradan ortasından tam ipin ortasına denk gelecek. Dibinden alıyorum. Burayı ve aşağıya Yine ortasına gelecek şekilde diğer alttaki sık iğnenin dibinden tamamladım. Arkadan yine ipimizi sabitliyoruz ve kesiyoruz. Evet arkadaşlar, kuzumuzun e, tamamladık. Bu iplerimizi de atmıyoruz. E, çünkü böyle küçük, mesafesi kısa, az e, ip yiyen, e, ip giden dikişlerde ya da böyle işlemelerde yine lazım olur. Çünkü biliyorsunuz malum artık pahalılık her sektörde bizleri de etkiliyor. O yüzden de artık e, küçücük bir parça ipin bile değeri çok önemli, kıymetli. Hemen şimdi keçemi alıyorum ben. Böyle dediğim gibi ben metre işi aldım bu keçeyi. Ee, sizler de hazır da alabilirsiniz kesik. Göz kararı kesiyorum. Şöyle arkadan azıcık kıvırdım bu keçemi. Bu şekilde kullananlar için küçücük bir, yani bu tokanın sadece uç kısmı girsin diye şöyle küçücük bir kesik oluşturdum. Burada bakabilirsiniz. Şöyle bir kesik oluşturup çıt çıtımızı kapattık. Ben fazla kesmişim. Şimdi kenarlarından şöyle kalacak şekilde çok az tokanızı da ölçerek kesip düzeltebilirsiniz. Tokanıza ölçün. Bu şekilde bakın gayet iyi oldu. Şu kenarından ben biraz daha almak istiyorum. Uçları tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Bunu şimdi biz tokaya dikeceğiz. Kenarlarından tokaya dikerek iğnemize ipimizi takalım. Ben e, şimdi Çok iple uğraştığım için şöyle lif ipimin tek katını taktım. Fark etmiyor. Siz istediğiniz iple dikebilirsiniz. Dün e, elimde lif ördüğüm için video hazırlığında e, onun için de bu tek katını taktım. Bununla da diktim. Gayet de iyi, sağlam. Tek katıyla güzel iş işimi gördü yani. Şöyle siz polyester dediğim gibi ben bununla normalde dikiyorum. altmış numara dantel ipliği ya da beyaz e, sağlam dikiş iplikleriyle de dikebilirsiniz. Hemen tokamın bu tarafını şöyle çevireyim, terse olmasın. Şu şekilde ayarlamayı yapayım. Çünkü diğeri bu tarafa bakıyor. Onlara da dikkat edelim. Şimdi böyle bu şekilde dikeceğim. Kenarından tokanın tabanından alıyorum. Keçenin kenarlarından alıyorum. Önce tokanın tabanından, sonra keçeye bu şekilde dikme işlemini yapıyoruz. Tüm kenarlarını dikme işlemine başladığımız yere kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dikme işlemini yaparken şöyle yarıya kadar geldim. Şu kulaklarını e, az kalsın unutuyordum. E, zaten şu arka dallarından yapacağımız için sıkıntı yok. Geriye ben almadım, bir daha sökmedim dikmemi. Hemen e, siz bu dikmeyi yapmadan önce orayı yapın. Şu kenarlarına, şu öndeki e, e, zincir çekerek yaptığımız saç olarak diye adlandırdığımız yerleri ön dalından alarak yapmıştık. Bu arka dalını bırakmıştık burada arkadaşlar, tam kafasının üstünde. Şimdi şöyle gözünün hizasında bakın, zaten şöyle göstereyim.
Tam arkasında gözünün başlangıç yerinden e, tığımı şöyle arka dalını alarak, bu sıkıntı olmayacaktır size. Dikmemi ben bir daha kesmemek için şöyle arkasından tam gözünün üstünden ipimi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yanındakine bir sık iğne, yanındakine bir çakma sık iğne, yanındakine ikili trabzan, yaprak yaptığımız şekilde. Şimdi tekrar bir çakma, sonuncuya yine sık iğne yaptım. Hemen arkadaşlar yanındakine şu ipimizi de gizleyerek şöyle kaydırma, ipimi kesmiyorum burada. Direkt arkaya bu arka dallarına batarak diğer kulağa geçene kadar göz hizasına gelelim. Bir kulak da orada yapacağız. Bu şekilde geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen aynı burada yaptığımız işlemi burada da yapıyoruz. Bir sık iğne yaptım yanındakine, bir yanındakine çakma sık iğne, buna ikili trabzan, tekrar çakma sık iğne, bir sık iğne yaparak bu şekilde bir yanındakine kaydırmayla birleştirip kesiyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aklıma tam da buraya geldiğimde, yani her videoda böyle bir şeyler unutuyorum. Affınıza sığınıyorum. Arkadan ipimizi gizleyip keçenin altına da bunu alıp dikeceğim. Buradan bakın. Bu şekilde kulaklarımızı da yaptık. Bakın göz hizasında oluyor. Şöyle hafif kıvrık, çok tatlı bir görüntüsü oluyor. Şimdi yine dikmeye ben devam edeceğim. Bakın yarıya kadar tam buraya geldiğimde aklıma geldi. Ee, şu rengi diyorum ben dikiyordum. Burada bir eksiklik var dedim. Tam şu renk üzerinden geçmediğimi anladığımda. O yüzden tekrar özür diliyorum. Yani hatamızı telafi edebilecek bir noktadaydık. Yani çok uğraştırmadı tam olarak. Siz toka keçesini dikmeden hemen onu da yapın.
Evet arkadaşlar, kuzu figürlü tokamızı tamamladık. Bu şekilde dikmemizi de yaptık. Gayet şık bir toka yapımı. Sizler de benimle birlikte örmek isterseniz ee, bu şekilde bu sayılarla gayet güzel bir toka elde edebilirsiniz. Kullandığım malzeme bilgilerini de verdim. Ee, yapacağınız boyutlara göre sayılarını da verdim. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, destekleriniz çok önemli. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.